Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, yeni tip koronavirüs salgınının insan sağlığı için sürdürülebilir bir çevrenin gerekli olduğunu gösterdiğini söyledi. Kurum, Almanya'nın başkenti Berlin'de düzenlenen gayri resmi Avrupa Birliği Çevre Bakanları toplantısında kovid on dokuz ve küresel biyoçeşitlilik politikası konulu oturumda konuştu. kovid on dokuz salgınının insan yaşamını tehdit eden küresel ölçekte büyük bir krize dönüştüğünü vurgulayan kurum, salgın bizlere insan sağlığı için sürdürülebilir bir çevrenin gerekli olduğunu göstermiştir, dedi. Kurum, yasa dışı yaban hayatı ticareti, biyo kaçakçılık, doğal kaynakların aşırı tüketimi, kimyasalların ve atıkların kontrolsüz yönetimi gibi faaliyetlerin canlı türlerinin azalmasına ve yaşam alanlarının tahrip edilmesine neden olduğuna dikkati çekti. Bakan Kurum şunları kaydetti. Biyoçeşitlilik kaybı, iklim değişikliği ve kirlilikle birlikte ekosistemleri etkilediği gibi bulaşıcı hastalıkların küresel düzeyde salgınlara neden olmasına da rol oynamaktadır. iki bin yirmi sonrası küresel biyoçeşitlilik çerçevesinin iki bin elli vizyonuyla insan, çevre ve sağlık olgularını bir araya getirmektedir. Bu kapsamda iki bin otuz eylem hedefleri genel yapısı itibarıyla yeterli ve kapsayıcıdır. Bu hedefler içerisinde özellikle iki bin otuza kadar dünyamızın yüzde otuzunun etkili korunan alanlar sistemine alınmasını çok önemsiyoruz. iki bin otuza kadar plastik atıkların insan sağlığı için zararlı olmayan seviyelere düşürülmesi bizim için çok değerli bir hedeftir. Yeşil alanlara erişimin artırılmasının önemine dikkat çeken kurum, bu alanların biyolojik çeşitliliği ve devamlılığının insan sağlığı açısından öneminin daha güçlü vurgulanması gerektiğini belirtti. Kurum, korunan alanların artırılması, biyoçeşitlilik kaybının azaltılması, şehirlerin yeşil alanlarının ve altyapılarının geliştirilmesi ve ekolojik koridorların oluşturulması noktasında konunun öneminin farkında olduklarını işaret ederek, ülkemizin her köşesinde seksen bir ilde seksen bir milyon metrekare hedefiyle başlattığımız Millet Bahçeleri projesiyle şehirlerimizin aktif yeşil alan kapasite ve altyapısını geliştiriyoruz. Şehirlerimize nefes aldırıyoruz. Ülkemizdeki korunan alan büyüklüğümüzü yüzde dokuzdan O E C D ortalaması olan yüzde on yediye çıkarıyoruz diye konuştu.